Hadi festival başlasın.
Doğal ürünler bulmak özellikle de deterjan konusunda biz anneler için çok önemli ve burada çok e, bu konuda açığı kapatan bir markayla karşılaştık. E, markanızı tanıyabilir miyiz?
Momscreen markasıyla anneler için doğal deterjanlar üretiyoruz. Tamamen annelerin kullanımına özel, hiçbir kimyasal içermiyor. Ee, hem bulaşık hem çamaşır grubunda hem de yüzey temizleyici ve sıvı sabun olarak dört grup ürünümüz var. Bunu anlamda çok kolay bulabilecekleri, kullanımı kolay, küçük küçük kapak ölçülerle kullanabilecekleri deterjanlar üretiyoruz.
E, doğal anne olarak siz ne diyeceksiniz? Bu ürünü kullanıyor musunuz Mom's Green ürünlerini?
Evet, benim de e, Doğal Anneyim diye blogum var bahsettiğin gibi. Ve ben de blogumda kimyasal içerik olmayan, yaşam için elzem olacak ürünleri e, destekliyorum, anlatıyorum. Burada Işık'ın ürünlerini de kullanma şansım oldu. Normalde kendim de kimyager olmanın verdiği şeyle evde deterjanlarımı üretiyorum ama çok pratik bir ürün ve gönül rahatlığıyla da ben de kullanıyorum. Annelere tavsiye ediyorum.
Yine iki güzel anne girişimciyle birlikteyiz. Afilli kitap neden Afilli ismi nereden geliyor?
Afilli ismi fil hafızasından geliyor. Hiçbir şey unutulmasın. Dijital çağda çok fazla fotoğraf çekiyoruz. Hepsi basılı olarak elimizde kalsından geliyor.
E, peki fuarda ilgi nasıl?
Fuarda özellikle bugün ilgi oldukça yüksek. E, fuarda olmak çok avantajlı oldu bizim için de. İnternet üzerinden normalde tanıtım yapıyoruz. Burada ürünlerimizi e, ziyaretçilere göstererek daha yakından tanıtma fırsatı da bulduk.
Peki kolay gelsin sizlere.
Teşekkürler, sağ olun.
Küçük hanımla beraber geziyorsunuz. Çok keyifli görünüyor burada.
Evet, e, hanımefendi rahat şu anda. E, açıkçası gelme sebebim birazcık ne yenilikler var, biraz ona bakmaktı. E, bir de bir araba koltuğu e, izlenimleri almaktı açıkçası.
E, aradığınız şeyler hakkında fikir edinebildiniz mi peki?
Edindim. Yani çok e, çok fazla şey aramadığım için çok odaklıydı. O yüzden de gezdim ve edindim açıkçası.
Çok teşekkür ederiz. Daha fazla yormayalım sizi de küçük hanımı da. Hoşçakalın. Evet, fuarda anneler kadar babalar da fazlaydı. Ee, merhaba küçük bey. Siz buraya ulaşım sorumlusu ve bankamatik olarak mı geldiniz yoksa gerçekten ilgileniyor musunuz ürünlerle?
Ya ürünlerle ilgileniyoruz tabii ama eşimin zoru da var birazcık.
<laughs> Var değil mi?
Var yok. Yok, seviyoruz ama hani şey sonuçta böyle şey gezmeyi seviyoruz ama tabii birazcık onun teşvikleri de var.
Hanımların zoru. <laughs> Tadı pek güzel değildir bence, boş ver. <laughs> Peki nasıl buldunuz? Markalarla bir arada olmak, onlarla birebir tanışmak nasıldı?
Ya gayet güzel, bazı hani direkt e, bilgi almak tabii ilk e, ağızdan çok daha iyi oldu. Bilgilendik. E, gün sonunda eğlendik. <laughs> Hediyelerimizi aldık. Gideceğiz inşallah birazdan. <laughs> Son size uğradık.
Çok teşekkür ederiz. İyi gezmeler size.
Teşekkür ederiz. İyi günler, kolay gelsin.
E, merhaba, çok çeşitli ürünleriniz var. Rengarenk. Hangi yaş kategorisine hitap ediyorsunuz?
sıfır iki yaş grubuna, üç yaş grubuna kadar hitap ediyoruz. yüzde yüz yerlidir ürünlerimiz. Ee, burada, burada Türkiye'nin ilk T S L ürünlerindendir.
E, beslenme ürünleri midir hep?
Beslenme de var. Ee, anne, anne grupları için de özel ürünlerimiz var. Sadece yani bebek üzerine değil, anne üzerine de e, ürünlerimiz mevcuttur.
İ B S fuarında yine sosyal medyadan tanıdığımız bir isimle karşılaştık. Hassas Anne. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, nasıl fuarda Hassas Anne'ye ilgi?
Fuar çok güzel. Hassas anneler yalnız bırakmadılar. Ee, akın akın geliyorlar. Ee, fuar da bu sene çok güzel bence. Çok faydalı olmuş. Ee, gerçekten çok memnun kaldık. Beni de hassas annelerle buluşturdu ilk defa. Sosyal medyada konuşuyoruz, e, yorum yazıyorlar, paylaşıyorlar, mesaj atıyorlar ama yüz yüze tanışmak e, fırsatı verdiği için çok teşekkür ederiz fuara.
Herkese açık bir mekanda yoga yaptırmak, spor yaptırmak nasıl bir şey?
Çok keyifli, çok değişik. Ee, biz parkta bile spor, e, yoga yaptık geçen iki ay önce tekrar e, Acıbadem'le birlikte. Böyle değişik mekanlarda yapmak da çok keyifli. Herkesin ilgisini çekiyor. Belki hiç daha önce yoga yapmamış e, hamilelerin de e, görmesini sağlıyoruz böylece.
Peki sizler hani fuara gelip de böyle bir şey bulacağınızı tahmin ediyor muydunuz? Bilerek mi ayarladınız?
Bilerek geldik. Zeynep'i çok seviyoruz zaten. <laughs> Eee, çok rahatlıyoruz, mutlu oluyoruz. Yani bebeklerimiz de çok rahatlıyor. O yüzden mutluyuz yani burada olmaktan.
Ee, peki sizler e, hani fuarda böyle yerlerde çok rahat bir şekilde yapıyordunuz. Nasıl bir duygu yani herkesin arasında yapma, örnek olduğunuzu hissediyor musunuz? İzmir'den bile katılan. Süper, harika.
Keyifli olduğu için hani aynı keyfi burada da alacağımızı düşündük. Sonuçta Zeynep'i de bildiğimiz için gönül rahatlığıyla geldik yapmak için ve çok keyifli geçti.
Merhaba. Tanıyabilir miyiz seni?
Evet.
İsmin ne?
Lara.
En çok ne eğlendirdi seni?
Ee, Şirinler.
<laughs> Değil mi? Bütün çocukların şirinler. Ee, peki aradığın ürünleri bulabildin mi?
Evet.
Harika. Peki annene soralım. Ee, çocuklar için aradığınız her şeyi bulabiliyor musunuz?
Hani eğitici kitaplar yönünden çok iyi. Çocukların ilgisini çekebilecek kitapları var. Yani o anlamda evet, yeterince hoş.
İ B S'de bir de kukla bulduk. Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Aa merhabalar. Benim adım Mumu. Ee, ben sizi tanıyabilir miyim?
Tabii biz de ailemizle T V, ben Berna.
Aa merhaba, memnun oldum. Nasılsınız?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Aa teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Burası çok kalabalık, çok eğlenceli. Bir sürü yeni arkadaşlarla tanışıyorum burada. <laughs>
Evet, az önce gördüm. Ne kadar kalabalıktı burası. Çekim için yaklaşmaya çalıştık, yaklaşamadık.
Aa gerçekten mi? Ha, şöyle el sallasaydınız ben hemen sizi yanıma çağırırdım. <laughs>
Nasıl gidiyor çocukların ilgisi, güzel mi?
Aa çok fazla. Ee, bayağı bir sürü arkadaşla tanıştım ben burada. Ya, sürekli onlarla fotoğraf çekiyoruz.
Harika, bir sürü çocuk arkadaşın oldu yani.
Evet, Mutlu Krallık'ta da bir sürü arkadaşım vardı. Şimdi çok daha fazla.
Harika, o zaman biz bir de Mutlu Krallık'ta röportaj yapalım.
Aa evet, tamam. Nasıl isterseniz. Teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. İyi bakın kendinize. Kolay gelsin.
Teşekkürler sana da.
Bay bay.
Mutlu Krallık ne kadar güzel bir isim. Ee, nedir, neler yapıyorsunuz?
Mutlu Krallık'ta öncelikle kukla tiyatroları yapıyoruz. Çocukların unuttuğu şeyleri yeniden onlara tanıtalım diye böyle bir şeye başladık. Farklı atölyelerimiz var. Eğlenceli Bilim yeni iki bin on dörtte yapacağımız bir atölye. Gene kuklalarla birlikte yapacağız. Böyle birazcık daha Susam Sokağı tarzında bir etkinlik olacak. Oyun gruplarımız var küçük yaş gruplarımız için. Şimdi yeni bir müzik, bebekler için müzik ritim atölyemiz başlıyor olacak. Annelerle beraber katılacak çocuklar.
O zaman Mutlu Krallık'ta gerçekten çocuklar çok mutlular. Ee,
Önce biz mutlu oluyoruz, mutlu mutlu aktiviteler yapıyoruz. Sonra gelenler mutlu oluyor, hep beraber eğleniyoruz.
kızlar doğdukları andan itibaren süse meraklı oluyorlar. Ayakkabı merakı her yaşta var ve sizde gerçekten çok süslü ayakkabılar var. Özellikleri nedir?
Özellikleri kesinlikle kanserojen madde içermeyen malzemeden üretilmesidir. Günümüz anneleri biliyorsunuz kendi süsüne de meraklı olduğu gibi bebeğinin süsüne de meraklı. E, kombinlemeyi çok seviyor. Aldığı elbiseyle ayakkabının bütün olması, bütünlük içinde olmasını çok önemsiyor. Veya özel günlerde ona çok daha Cicili bicili veya ışıltılı şeyleri çok seviyor. Biz de onların bu görüşlerine dikkate alarak buna göre üretimimizi düzenliyoruz. E, fuarda gördüğümüz ilgi de evet doğru yoldasınız dedirtti bize.
Evet, yine bir bebek taşıyan baba yakalamışken hemen soruyoruz. Ee, dürüstçe cevaplar istiyorum ona göre.
Tabii ki.
Tamam mı?
Tabii ki.
Ulaşım sorumlusu ve bankamatik olarak mı buradayız yoksa gerçekten ilgileniyor muyuz?
İlgileniyoruz diyelim.
Diyelim peki.
<chuckles>
Hazır eşiniz de yokken yanınızda. Peki bebeği taşımak böyle zor muymuş?
Evet. Zor tabii ki.
Sürekli taşıyor musun?
Ağır bir bebek. Taşıyorum.
Maşallah.
Evet. <chuckles>
Peki markalarla e, temas etmek, karşı karşıya gelmek bir avantaj sağlıyor mu?
Geçen sene sağlamıştı. Bebek arabası falan almıştık. Daha uygun fiyata gelmişti. Bu sene hanım daha çok ilgileniyor o konularla. <chuckles> Evet.
Belli, yanınızda da olmadığına göre alışverişte galiba.
Ben sadece taşıyorum. <chuckles>
Size iyi eğlenceler.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, üçüncü kez bizim evde bezden kurtarma çalışmaları var. O yüzden çok ilgimi çekti. Bu tuvalet adaptörleri, e, bir de galiba bu bebek koltuğu.
Bebek koltuğu, Bumbo bebek koltuğu. E, dünyada ilk ve tek olan üç aydan itibaren bebekler başını desteklemeye başladığı andan itibaren oturmalarını sağlayan ve destekleyen bir ürün. İçi oval olduğu için bebeğin kuyruk sokumuna hiçbir baskı yapmıyor. Bacaklarından ve sırtından destekliyor. E, iki yaşına kadar kullanabiliyorsunuz.
Peki İ B S fuarında tüketiciyle böyle benim gibi annelerle birebir temas halindesiniz. Ne gibi katkıları var?
E, özellikle bu fuarı tercih ettik. E, tabii ki mağazalarda satılıyor ama biz nihai e, son tüketiciyle buluşamıyoruz, anlatamıyoruz. Çoğu anne Türkiye'de e, işte üç aylık bebek oturur mu kaygısı var. Biraz onu kırmak için biz de ürünümüzün arkasındayız. E, bu da bizim için güzel bir fırsat annelerle buluşmak için.